Konya Büyükşehir Belediyesi ilkokuldan lise sona kadar öğrencilere yönelik gerçekleştirdiği eğitim desteğini bu yılda sürdürüyor. Bir eğitim ve öğrenci şehri olan Konya'da her zaman eğitim camiasının ve öğrencilerin yanında olduklarını belirten Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay, bu kapsamda büyük önem verdikleri eğitim desteğini bu yılda sürdüreceklerini dile getirdi. Eğitim desteğinden Konya il sınırları içinde ikamet eden şehit ve gazi çocukları, öksüz, yetim, %40 ve üzeri özel gereksinimi vardır raporu olan öğrenciler, anne babası resmen ayrı olup ihtiyaç sahibi olan öğrencilerle 8. sınıf LGS'de Türkiye geneli binde birlik dilimde olan öğrencilerin yararlandığını belirten Başkan Altay, ayrıca İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün tespit ettiği evlerde interneti ve tableti bulunmayan 8. ve 12. sınıf öğrencilerine de 10.000 tablet vereceklerini ifade etti. Eğitim desteği başvuruları 18 Ekim'e kadar devam edecek.